Sır ve manaya hoş geldiniz. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Metafizik felsefenin üç büyük sütunundan birisidir. Bugün metafiziğin en tartışmalı, en kışkırtıcı ve en kritik kavşağını inceliyoruz. Nedensellik. Evrenin içindeki her hareketin, her oluşun, her kırılmanın arkasında sessizce işleyen o görünmeyen bağ. Çünkü bir şeyi anlamak için önce neden demeyi öğrenir insan. Ve bu tek kelime insan zihninin ateşini yakan ilk kıvılcımdır. Nedensellik düşündüğümüzden çok daha tuhaf, çok daha kaygan, çok daha derin bir konudur. O kadar derindir ki bilim, felsefe, tasavvuf aslında onun etrafında döner. Neden sorusu insanın dünyayı anlamaya başladığı ilk andır. Taş neden düşer? Güneş neden doğar? İnsan neden acı çeker? Yıldırım neden çakar? Yani nedenler zinciri evreni düşünmenin omurgasıdır. Ama bu zincirin gerçekten var olup olmadığı iki bin beş yüz yıldır tartışılan bir bilmecedir. Antik çağ filozofları nedenselliği gökyüzüne bağlamışlardır. Orta çağ düşünürleri ise ilahi bir plana. Bilim mekanik bir düzenle neden sorusuna cevap verirken David Hume tüm cevapları tuzla buz etmiştir. Sebep diye bir şey yok aslında. Sen öyle zannediyorsun. Yani nedensellik insanlığın en büyük ortak yanılgısı mı? Yoksa evrenin temel yasası mı? İlk soru şudur. Evren bir nedenler zinciri midir? Klasik düşünceye göre evet, her şey bir başka şeyin sonucudur. Hiçbir şey kendiliğinden olmaz. Başın ağrır çünkü susuz kalmışsındır. Ayağın şişer çünkü çok oturmuşsundur. Çocuk ağlar çünkü canı yanmıştır. Yaprak sararır çünkü güneşten mahrum kalmıştır. Peki bu ilişki gerçekten evrende var olduğu için mi böyledir? Yoksa insan zihni dünyayı anlayabilmek için böyle bir bağ kurmak zorunda mıdır? İşte tam bu noktada felsefe başlar. Zincirin ilk halkası nedir? Eğer her şeyin bir nedeni varsa ilk nedeni kim başlattı?
Tanrı mı? Kozmik bir patlama mı? Yoksa nedensellik sadece aklımızın bize oynadığı bir oyun mudur? Nedensellik evrenin dokusunda var gibi görünür. Ateş yakar, taş düşer, su akar. Bunlar zorunlu süreçler gibi gelir. Belki de ateşin yakacağını bilmiyoruz. Sadece şimdiye kadar hep öyle olduğu için yine öyle olacağını sanıyoruz. Nedensellik olmadan bir evren hayal edebilir miyiz? Aslında hayır. Çünkü zihnimiz buna izin vermiyor. Nedensellik insan zihninin dünyayı tutabilmek için kurduğu ilk düzendir. Bir çocuğun ilk öğrendiği şey şudur: ağlarsam biri gelir. Yemek yersem doyarım. Düşersem canım acır. Fakat tüm bunları evrensel bir yasa sanmamız felsefenin en büyük yanılgısı olabilir. Sufi geleneğe baktığımızda ise nedenselliğin bütünüyle ters yüz olduğunu görürüz. Neden sonuç yoktur. Hakikat tek kaynaktan akar. Ateş yakmaz, yapan Allah'tır. Bu yüzden Sufiler sebebe takılma der. Çünkü sebep bağımlılığı insanı hakikatin dışında tutar. Belki de nedensellik hakikat değil, zihinsel bir şablondur. Benim inancıma göre ilahi sistem, logos ya da adına her ne diyorsanız nedenselliği bir perde olarak kullanır. Görünen düzende neden sonuç zinciri vardır ama görünmeyen düzende tek bir irade, tek bir akış, tek bir kudret var. Yani sebepler sadece sebep, gerçek fail değil. Sürekli nedenlere tutunan kişi sonucu yaratanı göremez. Sadece sebeplerin ötesine geçen perdeyi kaldırabilir. Evrenin içinde olup biten her hareket, her kıvılcım, her kırılma görünmeyen bir bağla birbirine dokunur. Ama nedensellik tartışmasının derinliği burada bitmez. Çünkü tarih boyunca kimsenin kolay kolay yüzleşmek istemediği daha karanlık bir soru ortaya çıkar. Ya bazı olayların hiçbir nedeni yoksa? Modern fiziğin en şaşırtıcı keşiflerinden birisi, evrenin bazı noktalarında olaylar tamamen kendiliğinden gerçekleşir. Bir neden yoktur. Sadece bir ihtimal belirir ve gerçekleşir.
Bütün bunların ötesinde beynimiz anlam üreten bir makinedir. Rastlantıya tahammülü yoktur. Bu yüzden hiç ilgisiz iki olayı bile birbirine bağlarız. Tüm bu tartışmaların sonunda nedensellik tek bir tanıma sığmayacak kadar geniştir. Kimi zaman evrenin zorunlu dokusu gibi görünür, kimi zaman zihnin olayları birbirine bağlamak için kurduğu bir alışkanlık. Kimi zaman da ilahi hakikat olarak karşımıza çıkar. Nedeni kavramak, yaşamı anlamaktır. Belki evrenin tamamı nedensel değildir. Belki bazı olaylar rastlantıdan doğar. Belki bazı bağlantılar sadece zihnin kurduğu köprülerdir. Ama şurası kesindir. İnsan neden sorusunu sorduğu ilk anda bilinç doğar ve bilinç doğduğu anda insan kendi hikayesini yazmaya başlar. Nedensellik bu yüzden yalnızca evrenin yasası değil, beynin hayatta kalma stratejisidir. Bu tartışmalar bizi özgür irade problemine getirir. Eğer nedensellik gerçekse ve her seçim geçmişin zorunlu sonucuysa o zaman seçen kimdir sorusu ortaya çıkar. Nörobilim burada çok radikal bir şey söyler. Beyin bir kararı biz fark etmeden önce verir. Ancak o karar benim hayat boyunca biriktirdiğim her şeyin toplamıdır. Nedensellik bir yanda evrendeki düzeni açıklamaya çalışan bir ilke. Diğer yanda zihnin hayatta kalmak için kurduğu bir mekanizma. Bir başka yanda da özgürlükle kader arasındaki en büyük çatışmadır. Ağacın dalını hareket ettiren rüzgarı, rüzgarı yaratan suyu, buharlaşmayı başlatan güneşi, bütün bunları keşfettikten sonra nedenselliği gerçekten anlamış mı oluruz? Yoksa bunlar sadece hikayenin görünen yüzü müdür? Her şeyin altında düzeni kuran, yöneten, sebepleri birbirine bağlayan ve kuralların kendisini var eden çok daha derin bir ilke mi vardır? İlahi zeka mı, birlik yasası mı, logos mu? Nedenselliği hala tam olarak anlayamasak da bu yüzyılda bilim bize evrenin deterministik bir mekanizma olmadığını, çok daha derin bir tasarım olduğunu fısıldıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.